Oyun lisansınız on beş dakika sonra kapanacaktır. Lisansınızı doğrulayın hatasından bahsedeceğim. Oyunun içindeyken sağ üst kısımda gözükür daha çok. on beş dakika süre verir. Öyle bir durumdayken hemen oyunun olduğu hesaba girelim. Örneğin Resident Evil hesabına. Hesaptayken oyuna girdiğinizde internet açık şu an. İnternet açık bir şekilde oyuna giriyorsunuz. Oyunun içindeyken oyuna girdiniz. İlerlediniz. Şu an oyun açık olduğu için hemen P S tuşuna basıp şu ko-, şeyin hemen altına logo kısmına basıp alt kısımdan A'ya girip A ayarları, ayarlar, internete bağlanını kapatıyorsunuz. Oyunu oynarken sağ üst kısımda lisansınız doğrulanamadı, on beş dakika içinde oyununuz kapanacaktır tarzı bir uyarı gelecek. Bu uyarıyı aldığınızda on beş dakika süreniz oluyor. Onu tekrardan PlayStation tuşuna basın, oyunu duraklatıp alt kısımdan A kısmına gelin, A ayarları deyip şuradan interneti bağlanını açın. Sonra bağlantı durumunda internete bağlanmasını bekleyin. Bakın bağlandı hızlıca. Giriş yapıldı. Burada bir çıkın veya bir on saniye bekleyin. Sonra tekrar aynı kısma gelin. Burada on on beş saniye bekleseniz bağlı bir şekilde yetiyor. Giriş yapıldı diyor zaten. Tekrardan internete bağlanını kapatın. Sonra oyuna devam edebilirsiniz. Bunu her oyunda yapmaz. Bazı hesaplarda, bazı oyunlarda, e, bir saat sonra filan yapabiliyor. Bir saat oyun oynadıktan sonra. Böyle bir uyarı aldığınızda, e, bu işlemi yaparaktan oyuna kaldığınız yerden hiç oyundan çıkmadan devam edebilirsiniz.